Arkadaşlar selam. Videolar hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Her gün akşam saat sekizde Twitch'te canlı yayındayım. Yayınlara gelerek bana destek olabilirsiniz. Beraber eğlenceli vakit geçirebiliriz. Şuraya smoke atıp şur şuradan
Buradan Q atacağım.
Burası.
şuraya smoke atıp direkt buraya geçerim ben.
Burası.
Sıkıntı yok.
Sen direkt sağ tarafına slow at, ölme.
Şurada. Burası.
Soldan direkt dash'le.
Bu yola çık.
Q atacağım ben, yakalanacak adam.
Tamam.
Haritayı işaretlediniz lan.
Bittiler. Ses atıyorum.
Ya ananı sikeyim.
Gizlice bakmak yok.
Arka, arka.
City yetmiş sekiz vurdu.
Bir düşman kaldı. Üç.
Can çekti çocuk back.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Can çekmedi. Can çekmedi.
Benden çekti çekti.
altmış vurdum ben o zaman.
Nice oğlum.
Tamam.
Aldım.
Çünkü ben yetmiş sekiz vurdum kanka ölmesi lazım.
Aldım.
Alır mısın?
Dolduruyorum.
Force'lamayalım ya.
Ben force'luyorum ya.
Çekelim ya, çek çek.
Yine aynı şekilde oynasana kanka.
Elbow'a dikkat edin kanka. Çocuk pusuyor bak elbow.
Sen yine smoke atsana ya.
Yakala.
Smoke'um yok.
Sesleri salıyorum.
Nice oğlum.
Buraya bakıyorum.
City gel.
Geldi City.
City Simon bitti.
Ya yeter
Yerde kal.
Sağda sağda.
Rengin attı değil mi? Bir düşman kaldı. Üç.
Evet.
Diyordu.
Tabii sen Vandal sen yapacaktın biz çıkacaktık.
Para atamadım, yetişemedim. Oraya yine buraya geçiyor. Dikkat edin.
Bunlar çıkmadı işte. Sıkıntı orada.
Kurt başlıyorlar.
Hep beraber yapacak.
Öyle yapacağım.
İndir.
Ah bir de beni bloklamasan eşşoğlu eşeğin oldu.
Sesleri salıyorum.
Backside var.
İyi uykular.
Kesin. City geliyor. Beraber oynayalım bekliyorum oraya.
Spike yerinde.
Çıkıyorum.
İkisi de bence.
Yakala.
Yok. Gelmedi.
Nasıl hızlı ya? Let's go peace.
Aa O P var lan.
Düşman görüldü.
Ki burada sevletme. Bu şey Fade vuracak.
operatör.
Fade vuracak.
Düşman yer.
Nice.
O da orada.
Bak gel cross'una.
Fade kesecek.
Evet.
Ejder O P kullanıyor bir de.
Dolduruyorum.
Çakal. Bizim Jett'in O P nasıl baba adama flame atıyorlar. O Jett düşecek şimdi oyundan. Allah. Ultiyle oynayacak o Jett.
Ve direkt Q'mu atayım.
Çekilin yolumdan.
Yakalandı galiba.
Görüş kısıtlanıyor.
Görüm.
Yerde kal. Geliyor.
Site kapalı. Yardım lazım.
Bir düşman kaldı.
Soğut oyunu.
Bir dakika.
Mid geliyor mid.
Ben
Hop. Lan ne güzel giriyorum da vuruyorum adamlar var ya mis.
Hala Cypher'ın önünde kanka.
Burada ya. Gelin yapılması bir.
Aha öldü.
Nice. Evet ne ya?
Aa, hoş gel hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Kanka denesek miydi ya? Neyse. A mı oynayalım?
Aya mı?
Yok yok ya, ultiyle mi de zıplamayı dedim.
Yok yok. Ben duymadım seni sonra.
Hediye taşım kayboldu.
Hoş geldiniz.
Bir bakın şimdi. Görüş kısıtlanıyor.
Hı.
Geliyor. Sobe.
Nasıl
Bir düşman kaldı.
Aldık ulan saydı.
Helal lan. Ne yapayım?
Kanka bizim Jet vuruyor hepsini.
Gözleri patlıyor.
Ben Allah'tan lurk atıyorum da bir tane falan çıkıyor.
<laughs>
Acıyorum amına koyayım.
İşler kesat ama.
Sesleri salıyorum.
Bak bir tane salak var ya. Aman T P atmış gene, arka gelecek.
İndir.
Ha.
Allah.
Arka gelecek.
Bebeler bayıldı.
Ah ya.
Aha.
İyi iyi, elim titredi var ya.
Bir düşman kaldı. Şurada.
Eşleştim ya.
At volum var ya, volum var adam.
Kanka yetmiş vurdum çocuğa.
Ha.
Helal.
Yolumuz açık.
Yok daha üç değiliz, ikiyiz.
Buraya bakıyorum.
Çıkıyorduk çıkamadık. iki, iki maç mı üçlü maç mı luz attık.
Jet de olmasa adam vuramayacağız amına koyayım.
Oğlum şaka gibi lan, tava basıp baksana şuna.
Olmasa vurursun çünkü onları vuruyor.
Kanka Jet mal gibi her yakalıyor, mal gibi koşa koşa geliyor ama.
Jet ne olur lan, bir de benim <laughs> takıma gel lan.
Evet, sana mal diyor.
Böyle bir Omen'ı yok lan, o Jet değil. Karşı Jet ama. Yakaladım herhalde, T P atıp geçiyor.
Şurada.
Onu bir bayıltayım.
Şurada. Hızlı ol.
İyi geceler, hoş geldin.
Tecmidi kapattı kanka.
Görüş kısıt, görüş kısıtlanıyor.
Yavaş gel yavaş. Alıştın oğlum bu ne? <laughs>
Bir tane daha var orada.
Biri gitti. Bittiler.
Kanka burada var bir tane, bir dakika.
İki city iki.
Arka var, gelecek. Arkanız gelecek.
Bir düşman kaldı. Üç.
Mid'de bir double door, Jet, Jet önünde. Kapı tarafı. Duydum, sağına dikkat, sağına.
Yedin onu da yedin onu.
Hop onu da vurdum.
Dolduruyor. İşte bu kadar. Ne lazımsa alın. Sonra salaklığınıza yanmayalım.
Eşekleri sallaya sallaya geliyor, kaçın amına koyayım.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Çocuklar bana aşırı özgüven verdi ha. Harbi diyorum bak. Şuna bak, yirmi ikiye dört Smurf hesaba girmiş gibi.
Bizimki aç köpek gibi saldırıyor amına koyayım.
Jet zaten diff de.
Karşı jeti on bire katladı abi.
Harbi.
Oğlum bir de Reyna da on vurdu ya. Re- Reyna da oyundan düştü. O da şimdi adam vuramıyor. Çocuk başta vuruyordu.
Hmm.
Yani kes sesini de vur işte.
Kes sesini de vur işte. Bak, olur paşam. Aha al, kaldırsana beni.
Salıyorum. Görevin daha bit.
Teşekkür ederim aşkım.
Beyler açılın, ben ben giriyorum.
Oğlum smoke'ta lan. Nazar ettik kendi kendimize.
Arka.
Oğlum nazar ettiniz lan.
Arka.
Sus bir.
Cross at.
Ayakta kalan son oyun.
Hop.
Zınk kafama geldi. Biri bitti. Onu vurdun ya.
Bence olduğu yere tip attı. Yok atmamış.
Bir düşman kaldı.
Hayır Smith diyeydi.
Ne?
Gelmiştir.
Spike kuruldu.
Evet. Sence alır mı? Round'u alamaz mı? Arka geldi. Aldı.
Ben sana tamam.
Ben Outlaw aldım da bunlar tam armor alabilir. Dur smoke değil de Q alayım da A gelirlerse. Sage'leri var. Boost atarlar mı? Deneyebilirler.
Ölmesek.
Spike ortada düştü.
Jett mid'de.
seksen sekiz lira.
İndi.
Ben çekemem.
Vandal'ı düştü enayinin.
Bir düşman kaldı.
Yeter oğlum yeter yeter yeter. Sen insan değil misin?
Lan Vandal'ı attım oğlum heyecandan.
Evet.
Sayeni de böyle dediniz. İki, iki kere üç kere yoktan yere öldüm bak ha. Demeyin böyle. Nazar değiyor.
Aç köpek. Adam sal. Hadi ben şuraya geçeyim de bana bir bait attı. iki iki üç kill delilelim şuraya.
Bak.
Kaç lan kaç.
Hem chatte bu kadar kişi var diye hem de sen varsın diye böyle oynuyorum.
Kaç sen çok vurdun amına koyayım. Oğlum kaç lan B T'den
Normalde bu kadar iyi oynayamazdım.
Yakala.
Baitleyeceğim sana Cypher. Baitleyeceğim sana.
Oğlum hepsini vuracaksın ki.
Ya
Hepsini vuracaksın ki.
Lan sus işte, açma şom ağzını ya.
Gençleştim resmen.
yüz yirmi vurdum Sage'e.
bir tane daha var.
Adam hepsini vuracaksın derken vurdurtmadı.
Spike B'de düştü.
Nasıl ölmüyor oğlum bu?
Spike B'de.
yüz on K
Bir düşman kaldı.
yüz on vurdum ama.
<laughs> Bak one tap deneyecek.
Yedin onu.
B arkası bu.
Muvat lan ileri.
Ayakta kalan son oyun.
Kanka sen ne yapıyorsun Allah için?
Tabanca.
Oğlum vuruyor önceden amına koyayım. Çift tane oynar oğlum.
Fade o kapıyı kapatmasana. Fade top mid'e çıksana. Orada ne atsana.
Gel ben de çıkacağım, ben de çıkacağım, ben de.
Ben şuraya ben şu hayır hayır benle gelme.
Claw gelsene Claw.
Ben buraya geçeceğim, yatacağım.
Adam burada.
Ben şuraya cage açacağım. Buraya dash at. Cage açacağım, dash at. Yürü oğlum bakalım. Nasıl atıyorsun dash'ini göreyim.
Tamam hadi bakalım yapalım.
B'de var lan bir tane galiba. K öldü galiba.
Spike A'da düştü.
Ee, bunlar nerede?
Bir düşman kaldı.
Aha.
Dilenci.
Salarsan one tap atayım diyecektim.
Harbi mi?
Savunucular kazandı.
Ben de bana attım ama olsun.
Yayının linkini atayım da
Eline sağlık.
Eyvallah sizinle. Bana kaç puan verecek acaba? Çok merak ettim. Deli gibi oynadım çünkü.
Aynı puan verirse çok gülerim ama bak.
yirminin yirmi falan verirse var ya. Furkan Furkan ulti attı harbiden.
yirmi iki yirmi iki.
<laughs> yirmi iki nereden bildin lan?
Biliriz.
Bakayım bizim Cypher Immobile. Oğlum Elo da bizim Elo'ymuş. Diamond Diamond da yok. yirmi beş kill yedi entry.
Nasıl sayfa? yirmi bir.
Bizim Cypher Immobile. Şuna baksana, orta çatışma skoruna, ekonomi derecesine, entry farkına falan baksana.
<laughs> Karşıda entry.